Bu arada arma demişken belki armayı da konuşmakta şu anda fayda var.
Kesinlikle.
Hemen bir ekrana getirelim. Sevgili seyirciler, Süleyman Tekir'in arzusuyla hem Osmanlı hem de İttihat ve Terakki armasını yan yana getireceğiz ve orada bize benzerlikleri ve tabii ki ayrıştığı noktaları da anlatacak. Güzel tweetler atıyorsunuz, güzel sorular geliyor, yazmaya devam. Zaman gösterdi ki kitaptan isteyenler bekliyoruz.
Evet, ekranda şu anda iki tane arma görüyoruz Pelin Hanım. Bu sol tarafta gördüğümüz izleyicilerimizin de tahmin edeceği gibi Osmanlı İmparatorluk arması. Hemen üzerinde bir tuğra görüyoruz. Sultan II. Abdülhamit'in tuğrası.
Gösterelim.
Evet, devletin en üstünü aslında temsil etmesi açısından oldukça önemli.
Tepede.
Bunun yanında yine devletin icraatçı yönünü gösteren, bugün hala kullandığımız Türk bayrağı, bunun yanında üç hilalli bir sancak. Burada yine tabancalar, çakmaklı tabancalar, toplar, kamalar vesaire bunları görüyoruz. 1908 yılında İttihatçılar mücadele ettikleri Osmanlı İmparatorluğu'nun armasına adeta meydan okurcasına bir arma yaptırdılar kendilerine. Bunun renkli bir takım versiyonları var ama en orijinali budur. Seyircilerimiz dikkat ederse burada tuğra vardı. Fakat İttihatçılar armalarına bu defa Kanunu Esasi yerleştirdiler. Yani burada bir şahıs kültünden, bir mutlak monarşiden, mutlakiyetten bahsederken burada yalnızca anayasayı biz kendimize rehber ediniyoruz diyorlar. Bir tarafta
Yani burası biraz karanlık olduğu için aslında şöyle, yani orijinal görüntüyü verdiğinden bu armayı kitaplarında kullanmışlar. Dolayısıyla biz de bu armayı aldık. Şu Kanuni Esasi şu.
evet, Osmanlıca burada Kanun Esası yazıyor. Bunun dışında burada bir terazi görüyoruz ortada ve üzerinde adalet var. Burada adalet yazıyor. Fakat çok enteresandır, teraziyi tutan bir el yoktur burada.
Yani terazi kimsenin elinde değil.
Adalet kimsenin elinde değildir.
Ha.
Altına da hemen terazinin altına da Fransız ihtilalinden ödünç alınan bir takım kelimeler nakşedilmiştir ki uhuvvet, hürriyet, musavat, yani eşitlik, kardeşlik, ya bağımsızlık anlamında hürriyet kelimelerini burada görürüz.
Liberté, égalité, fraternité. Evet.
Kesinlikle onun biraz daha uyarlanmış hali.
Paris'te tabii örgütlenince diyemiyoruz. Bugün öyle bir çağrışım yapılmasın sakın. Evet.
Kesinlikle. Burada da biraz önce söylediğimiz niye İttihat Terakki Talat Paşa biraz ters çeviriyor ya. Osmanlı Terakki ve İttihat Cemiyeti olduğunu burada görüyoruz. Dikkat ederseniz Osmanlı İmparatorluk armasındaki toplarda herhangi bir patlama vesaire yoktur. İttihatçılar buna meydan okurcasına buraya yerleştirdikleri topların ikisi de patlıyor. Bunlar patlama aslında şu gördüğümüz yuvarlaklar.
Bu armaya bir meydan okuma. Bunun yanında iki tane mızrağın çıktığını görüyoruz. Ucunda bayraklar var. Bir tanesinde kalem yazıyor, bir tanesinde silah yazıyor. Bu da cemiyetin, evet, zaten diğer o renkli olanlarda bu olmadığı için özellikle bu siyah beyazı tercih ettik.
Şurada mı? Ha, tamam, gördüm.
Bu da cemiyetin iki yönüne, hem entelektüel okuyan, eli kalem tutan kısmına, hem de gerektiğinde silah kullanacak icraatçı, o kurmay hareketi yönüne bir atıfta bulunur. Bunun yanında en alta geldiğim zaman tabii burada yine kılıçlar vesaireyle bunlar süslenmiştir. Terazinin bir kefesinde yine burada Kur'an-ı Kerim'i, diğer tarafta da bir silahı görüyoruz.
Bunlar el mi?
Evet, bunlar da el, bunlar Osmanlı İmparatorluğu içerisinde yaşayan halkların kardeşçesine yaşayacaklarını göstermesi için konulmuş ve bir kardeşlik sembolüdür. El ele tutuşuyorlar ve Osmanlılık idealini benimsetir. İttihatçıların en büyük idealleri aslında Osmanlılıktır. Osmanlı idealini sonuna kadar yaşatmaya çalıştılar.